Maşallah. Boya bak.
Vallahi geldi. Çelenk koyacakmışız. Ay çok yakışıklı. Ay dur dur. İyi sağ olsun. Şu çelengi çekin.
Vekillerim, ilçe başkanlarım, parti yöneticisi arkadaşlarım, gençlik kolları ve kadın kolları yöneticisi arkadaşlarım, kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli Eskişehirliler ve kıymetli basın emekçisi arkadaşlar. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlamak için hazırlamış olduğumuz törene hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak Ulu Önderimiz ve Ebedi Genel Başkanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları anısına bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Gençlik Kolları Başkanımız ve İl Kadın Kolları Başkanımızı çelenk sunumuna davet ediyorum.
Talat Yalaz'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın vekillerimiz, değerli başkanlarımız, kıymetli Eskişehirliler, sevgili yol arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, hepinizi bir milli bayramda daha Gazi'nin manevi huzurunda hep birlikte olmanın verdiği gurur ile saygıyla selamlıyorum. Bugün burada milletimizin bağımsızlık meşalesini yaktığı, emperyalizme karşı dimdik durarak dünyadaki bütün mazlum milletlere örnek olduğu, karanlıktan aydınlığa doğru bir halk yürüyüşünün başladığı on dokuz Mayıs'ın yüz altıncı yıl dönümünü hep beraber büyük bir coşku ve gururla kutluyoruz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yalnızca bir tarih değil, aynı zamanda bir milletin uyanışıdır. Ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı ulusal kurtuluş mücadelesi sadece milletimizin değil, tüm dünyanın kaderini değiştirmiş, sömürgeci güçlere, emperyalist devletlere karşı verilmiş ve bir hiçten var olmuş onurlu direniştir. <coughs> Bundan tam yüz altı sene önce Samsun'da atılan o ilk adım tam bağımsız Türkiye'nin fiilen temelidir. Bugün esaret ve baskı altında yok sayılmış, ötelenmiş bir milletin kendi kaderini kendisinin yazmaya başladığı kutlu bir gündür. Gazi'nin Bandırma vapuruyla Samsun'a çıktığı o günlerde ulusumuz yoksul, yorgun ve bitap düşmüş bir vaziyetteydi. Topraklarımız işgal altında, yurdumuzun dört bir yanı kuşatılmıştı. Yenilgi ülkeyi yönetenler tarafından çoktan kabullenilmişti. Ne taht sahiplerinin ne de devleti yöneten erk sahiplerinin akıllarında kurtuluşa dair en ufak bir şey yoktu. Fakat Gazi ve silah arkadaşlarının azim ve kararlılığı milletimizin içindeki külleri yeniden alevlendirdi. Gazi Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak basmasıyla yedi düvele karşı milletin zaferiyle sonuçlanacak milli mücadelemizin temelleri atılmıştır. Gazi bu gurur dolu günü gençlere armağan ederek geleceğimizin teminatı olan gençlerimize büyük bir sorumluluk vermiştir. Çünkü gençlik cesurdur, vicdan sahibidir. Bugün gençlere, bizlere düşen görev on dokuz Mayıs ruhunu yaşatmak, hürriyet, bağımsızlık ve eşitlik gayesinden bir adım dahi taviz vermeyerek mücadelemizi sürdürmektir.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında adımlar atarken Gazi'nin emanetine her zamankinden daha sıkı sarılmak zorundayız. Çünkü görüyoruz ki memleketin dört bir yanında Cumhuriyeti ve kazanımlarını hazmedemeyen, toplumu ayrıştıran, gençliği baskı altında tutmaya çalışan bir orta çağ zihniyeti hala varlığını sürdürüyor. Ama buradan açıkça ifade ediyoruz ki bu memleket sahipsiz değildir. Biz buradayız ve asla diz çökmeyecek, boyun eğmeyeceğiz. Sevgili gençler, bugün artık yalnızca sizden umut bekleyen değil, sizinle omuz omuza yürüyen bir halk var. Mücadelede sizlerin arkasında değil, tam ortasında hep birlikteyiz. Bu karanlığa karşı aydınlık bir geleceği hep beraber birlikte inşa edeceğiz. Unutmayalım, on dokuz Mayıs bir başlangıçtır. Bu mücadele sürüyor. on dokuz Mayıs'ın taşıdığı ruh ve inançla Atatürk ilke ve devrimlerini, demokrasiyi, laikliği, eşitliği ve sosyal adaleti korkusuzca savunmaya devam edeceğiz. Gençlerimize umut dolu bir gelecek sunmak, ülkemizi daha aydınlık yarınlara taşımak için bir tek adım dahi geri durmayacağız. Başta ebedi Genel Başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı minnetle anıyor, tüm ulusumuzun on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın tam bağımsız Türkiye.
Spor Bayramı törenimiz burada sona ermiş olup bağımsızlık direnişinin başladığı bu tarihi günde direnişimize dayanışma gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayramınızı kutluyorum.